Evet, bugün gıda sektörünü konuşacağız. Sektöre baktığımız zaman geçen yıl yüzde ona yaklaşan bir büyüme gerçekleştirdi. İhracatta önemli atılımlar var. Sektör ihracatına baktığımızda geçen yıl dokuz milyar dolara yaklaşan bir ihracat söz konusu ki bu da Cumhuriyet tarihinin rekoru. E, tabii yabancıların da ilgisini çekiyor bu durum. Yabancı yatırımcılar da e, gıda sektörüyle ilgili iş adamlarının kapısını aşındırmaya devam ediyor. Son e, rakamlar, beklentiler nedir? Bunları da öğreneceğiz. E, Sezon Pirinç Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Erdoğan konuğumuz. Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Tabii nüfus çok, tüketen çok. E, sektör hem içeride büyüyor hem de ihracatla büyüyor. E, ihracata da geleceğiz ama öncelikle sektör içeride ne kadar büyüdü?
Hı hı.
Geçen yıl, bu yıl ne kadar bir büyüme bekliyorsunuz?
Evet. Gıda sektörü sizin söylediğiniz gibi, tespit ettiğiniz gibi Türkiye'de iki türlü büyüme içerisinde. Bir tanesi e, iç piyasadan kaynaklanan dinamiklerle, diğeri de Türkiye'nin bölgede ağırlığının artmasıyla, özellikle Orta Doğu için ciddi bir lojistik üssü haline gelmesiyle e, ilintili.
Evet.
Yani ihracatın ciddi şekilde artması. Tabii or, e, organize perakendenin gelişmesi, ürünlere ulaşılabilirliğin kolaylaşması, gelir düzeyinin artması, nüfusun artması aynı zamanda gıda piyasasını büyüten, gıda e, sektörünü büyüten önemli etkenler. Bu büyümenin hızlanacağını düşünüyorum. E, genel olarak e, hem Türkiye'de gıdanın e, öneminin artması, hem e, yabancı, söylediğiniz gibi yabancı ilgisinin artması, yatırımların artması sektörü büyütecektir. Bu yıl en az gene e, Türkiye'nin genel büyümesinin üstünde, birkaç puan üstünde bir büyüme olacağını düşünüyorum. yüzde yedi sekiz civarında sektörün büyüyebileceğini düşünüyorum. İç piyasada.
Dörtlük bir hedef var. Genel büyüme anlamında iki katı bir büyüme bekliyorsunuz.
Evet, evet. Hı. En az o kadar düşünüyorum.
Peki ihracata geldiğimizde e, sektör yetkilileri bir rekor olduğunu ifade ediyorlar.
Hı.
dokuz e, küsur milyar dolar, tam rakamı verirsem sekiz nokta dokuz milyar dolarlık bir ihracat söz konusu geçen yıl.
Hı hı. Hı.
E, Cumhuriyet tarihinin rekoru deniyor. yüzde otuz ikilik bir artış var bir önceki yıla göre.
Hı hı.
E, ihracatta e, bu patlamaya neden nedir?
Ee, birinci neden Türkiye'nin e, Avrupa ve dünyada batıda yaşanan finansal krizden etkilenmeksizin finansal imkanların iyi olması. Dolayısıyla Türkiye'de firmaların e, göreceli olarak finans imkanlarına kavuşmasının daha kolay olması, Türkiye'yi e, biraz daha lojistik imkanlarının kolaylığıyla Orta Doğu'ya yakınlığı, e, Batı dünyasına e, ekonomik olarak yakınlığı bir lojistik üssü haline getirdi. Orta Doğu'nun en büyük tedarikçisi Türkiye şu anda. Mesela dünyanın en büyük bu, bu un ihracatçılarından birisi haline geldi Türkiye. E, gerçi bu Arap Baharı, bu, bu özellikle Suriye'de yaşanan, daha önce Libya'da yaşanan gelişmeler bir süre aksatsa da son tahlilde E, Türkiye ihracatta e, hem kendi üretiminin artmasıyla hem de e, reeksport anlamında lojistik imkanlarını kullanarak ciddi şekilde büyüme kaydetti. Bu büyümenin devam edeceğini düşünüyorum. Bu biraz da Türkiye'nin dünyada artan ekonomik önemine paralel olarak da artıyor. Bu sadece bizim sektörden kaynaklanmıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bunun devam edeceğini düşünüyorum.
Evet, özellikle Orta Doğu'daki gelişmelerin e, olumlu katkı yaptığını söylediniz.
Evet.
E, bir numarada Irak var gıda ihracatında.
Evet. Hı hı.
E, diğer e, Arap Baharı yaşayan ülkelere baktığımızda orada da aynı gelişmeler söz konusu mu?
Suriye, bütün, bütün Arap ülkeleriyle, evet, Suriye'ye şu yakın zamana kadar, yani şu birkaç ay öncesine kadar, tabii şimdi biraz ilişkiler soğudu. Libya, Suriye, Ürdün, bütün Arap ülkelerine ciddi, Suudi Arabistan dahil olmak üzere biz dahi pirinç, aslında Türkiye ciddi bir pirinç üreticisi değil malum. Ama pirinçte daha çok ciddi ihracat yapmaya başladı Türkiye. Reeksport olarak da olsa e, bir tedarik merkezi haline geldi Orta Doğu'nun, evet.
Evet, e, peki e, finans imkanları dediniz.
Hı hı.
E, sektöre baktığımızda yabancı yatırımın da e, bu anlamda işin içine dahil olduğunu görüyoruz.
Hı
Yabancı yatırım girişi de çok hızlı. E, geçen yıla göre beş nokta üç kat bir artış var. altı yüz kırk sekiz milyon dolara çıkmış iki bin on birde.
hı.
E, hani çok büyük bir rakam değil ama bir artış söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
E, yabancılar geliyor mu sektöre?
Tabii Türkiye'ye yabancı ilgisi iki türlü devam ediyor. Bir, Türkiye'nin e, artan, dünyada artan ekonomik ağırlığına bağlı olarak her sektöre bir yabancı ilgisi zaten malum var. Gıda sektörüne ilaveten e, sektörün dünyada öneminin artmasıyla ilişkili biraz daha e, bir e, giriş e, isteği var Türkiye'de gıda sektörüne. Bu bakımdan gıda sektörüne e, son birkaç yılda çok ciddi talep var Türkiye'ye giriş anlamında. Üstelik e, bu girişler daha ziyade stratejik olmaya başladı. Hani evet, e, hem içeriden bir ortakla hem de büyümeye yönelik finansal getiri elde etmekten ziyade gıda kaynaklarına ulaşmayı da hedefleyen bir stratejik e, amaca yönelik e, devam ediyor.
İçeriden bir ortakla şeklinde.
Bunun devam edeceğini de düşünüyorum. Çünkü Türkiye hem e, ekonomisi büyüyen bir ülke hem de tarımsal üretimini artıran bir ülke. Dünyada malum tarımın stratejik önemi de giderek artıyor. Gıdanın daha doğrusu stratejik önemi artıyor. Buna bağlı olarak bu e, ilginin devam edeceğini düşünüyorum.
Evet, e, stratejik e, yatırım dediniz, e, gıda kaynağına ulaşma dediniz.
Hı hı.
Hani eskiden nihai ürünü yurt dışından getiren e, yabancı markalar artık Türkiye'de e, fabrikasını kurarak dediğiniz gibi buradaki e, üretim merkezlerinden faydalanarak e, üretim yapmaya başladılar.
Hı hı. Doğru. Hatta ihracata yönelik dahi artık Türkiye'de yatırım var.
Hı hı.
Yani Türkiye'ye gelen yabancı artık yerleşmeye, burada büyümeye e, geliyor, o hedefle geliyor. Kısa dönemli finansal getiriler elde etmekten ziyade doğrudan sektörde yaşayıp büyümek amacıyla geliyor. Bu önemli bir e, gelişme.
Evet. Evet. Ee, uzun süredir konuşuyoruz. Özellikle iki bin dokuzdaki o e, gıda krizi e, sonrasında da e, yaşananlar e, gıda fiyatlarını hızla yukarı çekmişti.
Hı hı.
Gıda stratejik bir ürün dediniz.
Hı hı.
Sizin söylemleriniz de böyleydi.
Hı hı.
E, bunun öneminin farkında mıyız e, Mehmet Bey?
Tabii evet, biz Türkiye'de bunun öneminin farkında diye düşünüyorum. Son yıllarda Türkiye'de de üretim artımına yönelik önemli çabalar var. Ee, önemli bazı ürünlerde başarıları da sağlandı. Örneğin Türkiye'de pirinç üretimi kendi konum olduğu için e, özellikle vurgulayayım. iki binli yıllardan bu yana çok ciddi şekilde arttı. E, neredeyse yüzde yüze varan artış var Türkiye'nin çeltik üretiminde. Bu önemli bir artış.
Kaç yılda?
E, iki binli yıllardan başlayarak her yıl arttı ama geçen sene sekiz yüz bin ton civarında bir çeltik üretimi Türkiye'nin rekor üretimiydi. E, bu iki binli yıllarda bu dört yüz bin tonlar civarındaydı. Yani iki katına yakın bir artış sağlandı kısa bir sürede.
Biz hepsini iç, içeride tüketiyor muyuz?
E, tamamını tüketiyoruz, yetmiyor da Türkiye'ye.
sekiz yüz bin ton. Yetmiyor.
Evet, hala Türkiye net ithalatçı ülke konumunda. Ama net ithalatın payı Türkiye'de giderek azalıyor. Dolayısıyla e, buğday üretimi malum arttı. Geçen sene yirmi milyon ton üzerinde bir buğday üretimi gerçekleşmişti. Türkiye'de e, tabii tüm dünyada aslında bahsettiğiniz gibi o iki bin sekiz yılında, iki bin sekiz yılında yaşanan sert yükselme birden dikkatleri gıdaya, tarımsal emtialara çekmişti. Tüm dünyada önemli hale gelmişti ama Türkiye'de bunun bilincinde gereğini yapmaya çalışıyor üretimini arttırmak için.
Evet. Evet, hatırlıyorum e, Dünya Bankası Başkanı e, ekmeği sallayarak e, dünyayı uyarmıştı o dönem.
Evet. Hı hı.
E, zannediyorum bunun önlemleri de alınmaya başladı yavaş yavaş.
Hı hı.
E, Chicago borsasında belirleniyor dünyanın e, tarımsal ürünleri.
Hı hı. Hı hı.
E, fiyatlar nedir? O geçtiğimiz yıllara oranla o yüksek fiyatlar hala söz konusu mu?
O yüksek fiyatlar değil. Özellikle e, işte iki bin sekiz yılı baz alınırsa pirinç fiyatlarında iki bin sekize göre temelde bir gerileme söz konusu. E, buğday fiyatları son bir haftada biraz yükselmekle beraber gene iki bin sekiz yılındaki düzeyinden uzakta. E, tabii bu, bu tür fiyat düşüşleri, yükselişleri e, çok gıdada geçici olabiliyor. Biraz iklim dengelerine bağlı olabiliyor. Ama tabii uzun dönemde e, dünyanın gıda ihtiyacı devam ettikçe bu ürünlerde çok ciddi bir fiyat düşüşü beklememek gerek. Üretim e, artışı yaşanmasına rağmen tüketimde de sürekli artış yaşandığı için e, iki bin sekiz yılına göre daha iyi bir noktadayız. Hem iç pazarda hem dünyada fiyatlar anlamında. Ama tabii bunun rehavetine kapılmamak gerek. Gıda fiyatlarının bundan sonra sürekli olarak düşük seyretmesi olanağı oldukça zayıf.
Evet, stratejik ürün olmaya devam edecek.
Evet. Hı hı.
Ee, dışarıda düştü dediniz iki bin sekize göre fiyatlar.
Hı hı.
İçeride biz tüketiciler olarak bunu çok fazla hissetmedik.
İyi, o bizde de düştü aslında.
Hani enflasyonun, enflasyonun hala bir sorumlusu gıda fiyatları. Özellikle işlenmemişler sorumlusu, hakkını yemeyelim.
Hı hı. Hı hı.
İşlenmişlerde de hani çok hızlı bir düşüş görmedik.
Şöyle, e, ürün bazında bakmak lazım. Mesela işte hani pirinç için konuşursak iki bin sekiz yılında çok ciddi yükselmişti.
Raflarda dahi bu düşüşü görüyorsunuz.
on liraya kilosunu görmüştük herhalde. Yanlış mı hatırlıyorum?
Yani sekiz, yedi sekiz liralara kadar çıkmıştı.
sekiz liraya bir kilo pirinç çıkmıştı.
Bugün artık raflar, evet, artık bu raflarda o fiyatlar yok artık. Dolayısıyla ama demin söylediğim gibi tabii topyekün gıda fiyatlarının düşmesi çok kolay değil. Ama ürün bazında e, düşüşler yaşandı. Bahsettiğimiz işte buğday, pirinç gibi ürünlerde düşüşler var. Türkiye'de yaşandı.
Evet.
Raflara yansıdı yani.
Ben söyleyeyim, Merkez Bankası Mayıs'ta hızlı bir düşüş bekliyor enflasyonda.
Hı hı.
Ee, bu gerçekleşir mi?
Şöyle, şöyle söyleyelim.
Özellikle işlenmemiş gıda fiyatlarında indirim bekliyorum.
Aslında enflasyonla gıda fiyatları arasında çok direkt bir bağlantı da açıkçası yok. Ee, genel gıda demiyorum ama özellikle işlenmemiş işte tarımsal emtialarla çok direkt bir bağlantı yok. Bizim e, ürünlerin fiyatlarını daha ziyade arz talep dengesi, iklim koşulları, üretim ve tüketim belirliyor. Enflasyonun çok tersi yönde de hareket etmesi söz konusu. Gıda fiyatlarındaki artışın enflasyona tesiri var ama enflasyondaki artışın gıda fiyatlarını sürüklemesi negatif veya pozitif yönde çok kolay değil. Ee, söylediğim nedenlerle daha çok arz e, talep elast pardon talep elastikiyeti olmadığı için daha ziyade arz talep dengesine göre, iklime göre, üretime göre belirleniyor fiyatlar.
Evet.
O bakımdan Mart ayında enflasyondaki düşüş e, gıdayı ne şekilde etkiler? E, çok böyle bir yorum yapmak istemiyorum. Daha ziyade gıdanın kendi dinamiğine bakmak lazım. Yani üretim, tüketim ve önümüzdeki yılın beklentilerine bakarak hareket etmek daha doğru.
Evet. Peki bu durumda e, çeltik üretimine bakıp, e, fiyatlara bakıp ve dünyadaki durumuna bakıp, arz talebe bakıp bundan sonrası için e, fiyatlar konusunda ne söyleyeceksiniz?
Hı. Bu sene pirinçte tüm dünyada rekor bir üretim artışı var.
Üretim artışı rekor.
Evet, yüzde iki civarında, yüzde üç civarında bir üretim artışı olacak diyor. Beklenti böyle. Tabii realize olmadı henüz ama beklentiler bu yönde.
Hı hı.
dört yüz altmış milyon ton civarında bir üretim beklentisi var. Bu son, tüm zamanların rekoru demek. Ancak tabii buna paralel tüketim de artıyor. Tüketimin de dört yüz elli sekiz dört yüz elli dokuz milyon ton civarında realize olacağı bekleniyor. Bu bakımdan genel bakıldığında bu sene pirinç fiyatlarında bir artış olma ihtimali çok fazla görünmüyor. Ancak tabii bunu ihtiyatla karşılamak lazım. Çünkü sonuçta bu bir projeksiyondur. İleriye yönelik bir bakış açısıdır. Henüz gerçekleşmemiştir. Mevcut dengelere bakılarak, mevcut iklim koşullarına, beklenilen üretim rakamlarına bakılarak yapılan bir projeksiyondur.
Evet.
Bunun değişmesi çok kolay çünkü çok kırılgan malum. E, iklim dengelerindeki en ufak bir değişiklik tabloyu değiştirebiliyor.
Evet.
Buğdayda bunu yaşadık mesela. İşte Ukrayna tarihinin en büyük üretim kaybına uğradı. Bunun gibi olaylar değiştirebilir. Genel olarak kötü bir yıl beklemiyorum.
Evet, siz dediniz ki içerideki üretim yetmiyor, ithal etmek durumunda kalıyoruz.
Hı hı.
En azından benim sektörüm açısından pirinçte dediniz.
Hı hı.
E, talep ne durumda? Talep artıyor mu pirinci? Hani e, fiyatı yükseldiği zaman bazı bakanlar e, getiririm ben e, pirinci dışarıdan görürler. E, pirinç yerine bulgur yesin e, vatandaşlar gibi telkinlerde bulunmuştu.
Evet.
E, talep nasıl?
E, Türkiye tam bir pirinç ülkesi değil malum. Pirinç tüketen bir ülke değil. Daha ziyade buğday ülkesi Türkiye. İşte buğdayın e, kişi başına tüketimi yılda e, herhalde e, yirmi otuz kırk kilogram civarında zannediyorum. E, pirinç daha da fazla, pardon, e, aşağı yukarı yirmi milyon ton buğday tükettiğine göre Türkiye nüfusu yetmiş bin olduğuna göre iki yüz elli kilo civarında neredeyse. E, pirinç, evet, ekmek yiyoruz.
Ekmek yiyoruz. <laughs> Evet.
Pirinç tüketimi kişi başına altı yedi kilo civarında. Türkiye tam bir pirinç ülkesi değil. Biraz da fiyatlara bağlı olarak hareket edebiliyor. Pirinç hala lüks bir ürün gibi görünüyor Türkiye'de. Ancak son yıllarda iki bin sekiz yılından bu yana fiyatların oldukça düşük seyretmesi, neredeyse bulgur fiyatlarına yakın seyretmesi pirinç tüketiminde artış sağlıyor. Pirinç tüketiminde artış var.
Evet. Peki yatırımlar ne durumda Mehmet Bey? Yeni yatırımlar var mı?
E, var, evet. E, tabii Türkiye'nin e, büyüyen e, koşullarına uyabilmek için firmalar da kendilerini e, geliştirmek zorundalar. Gerçi biz şirket olarak e, Avrupa'da e, yaşanan belirsizliğin Türkiye'yi negatif etkilemesi ihtimaline karşı bir önlem olarak bu yıl ciddi bir yatırım planlamıyoruz.
Hı hı.
Daha ziyade ufak tefek tevsi yatırımları dışında. Ama tabii demin söylediğim Türkiye'nin artan önemine bağlı olarak ve Türkiye'nin bölgede artan önemine bağlı olarak genel olarak sektöre yatırım yapılmaya devam ediliyor.
Evet, Avrupa riski ne kadar tedirgin ediyor? Sizleri de mi ediyor?
Önemli bir risk, önemli bir risk.
Hı
Çünkü Avrupa Türkiye'nin önemli bir partneri. İşte sizin demin anlattığınız gelişmeler, Yunanistan'ın Euro'dan çıkma ihtimalinin verilmesi falan Euro'yu oldukça zayıflatıyor. E, Türkiye ihracatın önemli bir bölümünü Avrupa'ya yapıyor. Bunun Türkiye etkilememesi olanaksız bir şekilde etkileyecektir.
hı.
Daha doğrusu dünyayı etkileyecektir.
Bu yüzden diyorsunuz yatırımlara biraz ara verildi.
Evet, bu yıl biraz izlemek istiyoruz. Ee, bir bekle gör e, yapıp Avrupa'daki gelişmelerin ne yönde gideceğini, Avrupa Birliği'nin nasıl bir e, durum içine gireceğini görmek istiyoruz. E, gelişmeler çok, e, benim beklentilerim şahsen çok kötü olmasa da Avrupa'daki gelişmelerin çok da iç açıcı olduğunu söylemek mümkün değil doğrusu.
Ama Türk ihracatçısı çıkışını Doğu, Avrupa, Avrupa dışındaki ülkelerde arıyor diyebiliriz.
E, çeşitlendi Türkiye.
Orta Doğu, Kuzey Afrika.
Eskisi gibi değil. Dünyanın her tarafını artık her tarafta Türkleri görebiliyoruz.
Evet.
O bakımdan e, belki eski birkaç yıl öncesinden daha az etkilenecektir ama son tahlilde Avrupa dünyanın en önemli ekonomik merkezlerinden birisi.
Evet.
Buradaki bir problem tüm dünyayı etkileyecektir. Belki biraz daha fazla Türkiye'yi.
Ama Türkiye açısından baktığımızda, gıda sektörü açısından baktığımızda Türkiye'nin iki katı bir büyüme gerçekleştirmeye devam edeceğiz diyorsunuz gıda sektörü olarak.
Düşünüyorum. Evet.
Peki, çok teşekkürler geldiğiniz için, verdiğiniz bilgiler için Sayın Mehmet Erdoğan.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim.
Evet, Selda Atalay, haftanın son gününde yine düşüşteyiz. Bütün hafta boyunca böyleydi. E, temel konu Yunanistan'dı. Şimdi İspanyol bankaları eklendi buna. Endeksler düşüşte, biz de yüzde sıfır nokta üçlük bir eşlik ediyoruz. sıfır nokta üçlük bir kayıpla eşlik ediyoruz. Dolar bir seksen üçe yakın seyrediyor. Altın fiyatları tekrar çıkışa geçti. E, ama daha önceki düşüşler hızlı olduğu için o çıkışlarda E, altın yatırımcısının kaybını henüz telafi edebilmiş değil. Akşama doğru da son rakamları ve detayları aktaracağız. İyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Fatma Çiftçi sana ve değerli konuğuna yayınımıza katkılarından dolayı. Bizler şimdi kısa bir reklam arası veriyoruz. Saat on beş itibariyle gelişmelerle yeni saatimizde tekrar karşınızda olacağız.
Hero'yla çile biter, temizlik.